Merinosların lokalinin Merinos içerisinde olması ayrı bir anlamda ve değerde oldu. O yönüyle de hayırlı olsun diyorum. Bu güzel mekanın hem bu bölgeye hizmet vermekle beraber aynı zamanda Merinosluların buluşmasına, onların hatıralarını canlandırmalarına ve hoşça vakit geçirmelerine vesile olacak bir mekan olduğunu inanıyorum. Geçmişten aldığımız tecrübeyi, bilgileri muhafaza ederken, hatıralarımızı yaşatırken bir taraftan da Bursa'nın daha vizyoner, daha kaliteli, daha yaşanabilir bir şehir olması adına elimizden gelen gayreti ortaya koyacağız. Eğer sizin hayatınıza, eğer sizin hatıralarınıza bir parça değer katabilsek bize ne mutlu diyorum. Bir sözümüzü yerine getirmenin de mutluluğunu yaşıyorum. Merinoslulara, Bursa'mıza hayırlı uğurlu olsun bu mekan inşallah.
Uzun zamandan beri uğraş verdiğimiz, diyalog kurduğumuz Emekliler Derneğimizi nihayet Sayın Başkanımız bize armağan etti. Kendisine tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bizi çok sevindirdiniz. Allah da sizi sevindirsin. Çok teşekkür ediyorum tekrar.